Merhaba sevgili dostlarım. Yeni Conqueror's Blade videomuza
Deton oldum, bir daha gitsene. Çok
Aynen aynen.
<clears throat>
Çok kötü deten oldun abi.
yok, biz doğal insanlarız. Detone halimizle başlangıç yapıyoruz.
Anladım abi.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifleriniz yerindedir.
Yarı da kastı.
Ben sana katacağım videodan sonra.
<chuckles>
<laughs> Komediler.
Yayındayız. Bir dakika, yayındayız.
Merhaba, merhaba, merhaba YouTube. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber savaş bileti alıyorum. Neden savaş bileti alıyorum? Hemen kısaca size bahsedeyim. Oyunda Conqueror's Blade'de bildiğiniz üzere ilk yatırmaya özel bir paket var. İlk kez bir paket alıyorsanız çok güzel bir indirim yapmışlar. Bir haftalık VIP mevcut. Bir haftalık VIP ile şöyle hemen göstereyim sizlerle. Haftalık görevlerdeki altın anahtarlarınızı alıyorsunuz. 8 altın anahtarı ve VIP'nin %30 bronz, %30 şeref ve %30 XP bufflarından da yararlanıyorsunuz. Bir hafta bedava geliyor. Hemen onu da şeyden göstereyim. C tuşuna basıyorum. 1000 altın ve bir haftalık premium arkadaşlar 24 TL'ye denk geliyor. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir sezon boyunca bu size yetiyor. Bu sezonu da nasıl anlatayım şimdi? Nasıl anlatayım? Çok uzun sürüyor değil mi sezon? Süresini tam hatırlamıyorum.
3-3,5 ay falan sürüyordur.
3-3,5 ay sürüyor ve burada hemen F5'e basıyoruz. Sezon mağazasına giriyoruz. Savaş biletini aldığınız zaman buradaki bütün ödülleri alıyorsunuz. Bayağı çok ödül veriyor. Kostümler, makaleler, toz gümüşler, ender silah sandıkları, altın tozu falan bayağı bir şey geliyor. Ve oynanışınıza göre çok oynuyorsanız oyunu 100'den sonra da kadeh ve kahraman fişi almaya da 300 seviyeye kadar devam ediyorsunuz. Ödül bitti diye üzülmeyin yani. Bitmez yani, şu 300'ü göremezsiniz. 3-3,5 ayda böyle nasıl diyeyim? Günde en az 7-8 saat oynayacaksınız. Günde en az 7-8 saat, belki 250'leri görürsünüz diye düşünüyorum. Hemen şöyle sezon mağazasında neler var bakalım. Gördüğünüz gibi silah fişleri var. Mesela buradan şeyinizi abi neydi? Kahraman fişinizi kadehe falan çevirmek için bazı değiş tokuşlar var. Burada XP kartlarını alırsınız. Toz gümüşünüzü alırsınız. Sonrasında bu taslak seçimlerini alırsınız. Makale alırsınız. Size kalmış. Biz o yüzden savaş bileti almanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Hemen.
Aynen, ben de savaş bileti alan birisi olarak söylemem gerekirse kostüm aldım.
Alın. <chuckles>
100'e kadar bitirdim. Hala da ders çalışıyorum. 300'ü zorluyorum.
300.
Kostümleri güzel. Her sezonun güzel yani. Geçen sezonun kostümlerini de gördüm. Osmanlı teması varken. Bayağı kaliteli kostümler.
Hı hı.
Onun dışında silah kostümleri geliyor. Her sezon silah kostümleri de bence gayet kaliteli. Ve bunlar sezona özel olduğu için aslında sezon geçtikten sonra bayağı değerli kostümler olacak.
Aynen. Yeni oyuncu kitlesi geldikçe bu kostümleri alamayacağı için siz aslında ender kostüm kullanmış gibi de olacaksınız. Hemen şuradan satın al butonuna tıklıyorum. Burada 100.000 şan ile, şan nedir derseniz şuradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi bu seviyeyi ilerletmenize yarayan şey, oyun oynayarak, görev yaparak vesaire geliyor bu şan.
Bir dipnot geçebilir.
Görevi de iddialardan yapıyorsunuz. Hı?
Bir dipnot geçmem gerekirse bu sezon kostümleri efsanevi kostüm olarak geçiyor.
Aynen.
Silah kostümleri de epik geçiyordu sanırsam.
Şimdi bu iddialarda arkadaşlar bu görevleri zaten kendi kendine oluyor. Öyle ekstra bir çaba yapmanıza gerek yok. Görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Hem buradan sandık hediyeleri veriyor hem de buradan gördüğünüz gibi şan veriyor. Savaş biletini peki sonlara doğru kastıkça mı almalıyız? Kasmadan hemen ilk gün almalı mıyız? Hemen onun dipnotunu düşeyim. Şimdi arkadaşlar savaş biletini aldığınız zaman şan kazanımı %50 artıyor. Hem görevlerden hem oyunlardan. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Toplam burayı bitirmek diyelim ki 300.000 şan atıyorum. Siz bu 300.000 şanı atıyorum 5000 oyun girerek yaptınız mesela. %50 kazanımı aldığınız zaman 3500 oyun yaparak da 3500, 3600 oyun yaparak, yani burada sizin 3'te 1 bir şeyiniz oluyor. Kazancınız oluyor. Daha hızlı kasıyorsunuz. O yüzden sezonun ilk başlangıcında almanızı tavsiye ederim ve ilk pakette dediğim gibi normalde 40 TL olan savaş bileti ilk alımınıza özel 24 TL, yanında da bir hafta VIP ile beraber. Peki VIP'yi nasıl kullanmalıyız? Hemen onu değineyim. VIP'yi özellikle cuma, cumartesi, pazar günleri haftalık görevlerinizi bitirdiğiniz zaman, pazar günü olur mesela, açın, envanterinize item olarak geliyor. Neden diye sorun. Pazar günü açarsanız hem bu 8 anahtarı alırsınız. Pazartesi günü de haftalık görevler sıfırlandığı zaman haftaya, hani mesela bu hafta pazar aldınız ya, haftaya pazara kadar tekrar görevleri bitirip tekrar 8 tane anahtar alırsınız. Bu da aslında 2 hafta premium kullanmış gibi ödül almak gibi olacak. Buradan da hemen onu da belirteyim. Hemen savaş biletimizi alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ödülleri böyle seri seri çekiyorum. Bu neymiş? William direkt zaten süsleme vermeye başlıyor abi. XP buff ögesi. Abi bir ton şey, bir ton şey. Bunları ala ala gidiyor. Ben şu an 50'deyim. Bakalım yavaş yavaş Amacım şu an bu sezonluk amacım, daha bir ay var sezonun bitmesine. Bu sezonluk amacım 100-150 arasında bitirmek. Ama belki bir şansa kadere eğer bir Twitch dropları gelirse daha da bol oynayacağımız için 200'leri de görme durumumuz var diye düşünüyorum dostlarım. Bayağı bir şey geldi. Bayağı bir şey geldi. Oh. Allah bereket versin. İyi kastık. Bu da bir tane de birim süslemesi verdi mesela. Grubu daha kabul ettim. Serbest muharebe başladıysa serbest muharebe direkt başlatacağız. Hemen bu videoyu kapatacağım ve serbest muharebe videosuna geçeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.